Eray hoş geldin. Hayrola? Yani televizyonda dizilerde falan görecekken seni burada görmek biraz şaşırttı beni.
Evet. Evet, karşınıza gelmek istedim. Sizinle tanışamamıştım yıllardır. Bu bir vesile oldu.
Aslında beraber aynı dizide oynamadık mı hiç?
<laughs> Ama aynı sahnede sanırım oynamadık. Öyle hatırlıyorum.
Bir dizileri söyle bana.
Süper Baba.
E, Süper Baba'da oynadım ben ama ha, beraber değildi.
Ama aynı sahnede sizinle çalışamadık. Size en son Bahçeşehir'de Ramazan'da şiir dinletisine gelmiştiniz.
Ben biraz geç katıldım, doğru.
Orada bekledim sizi. Ee, biraz izleyip sonra gitmek zorunda kaldım.
Baba kısmet bugüneymiş.
<laughs> Evet.
Şimdi ne yapıyorsun? Bir dizi falan var mı Erol?
Ee, ben dört yıldır özel bir kolejde tiyatro öğretmenliği yapıyorum. Naçizane. Sizin yanınızda bunu söylemek tabii ki e, biraz <laughs> öyle çocuklarla uğraşıyorum.
Estağfurullah.
Oyun çalışıyoruz beraber. Sene sonunda oyun çıkartıyoruz her yıl. Seslendirme yapıyorum ara sıra bazı kanallarda. Şimdilik böyle gidiyor.
Peki Eray. Peki Eray'cığım, başlayalım mı? Biraz tuhaf oldu tanıdık biriyle yarışmak ama kısmette bu da varmış.
Başlayalım.
Bir yere gitmeyi ifade ederken cümlenin başında kullanılan söz hangisidir? A. Ver elini. B. Kır dizini. C. Sık dişini. D. Yum gözünü.
B. Kır dizini son kararım.
Ver elini.
Veremedim elimi. <laughs>
Kır dizini otur evde denir.
Evet, onunla karıştırdım.
Eray.
Maalesef. Heyecanlıydım ama gerçekten sizin karşınızda olmak da beni heyecanlandırdı. Kısmet.
Estağfurullah. Estağfurullah. Kısmet diyelim. Peki.
Kısmet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Görüşmek üzere.
Bir kere daha görüşmek kısmetmiş aslında. Teşekkürler. Başarılar.